Herkese tekrar merhabalar. Ben yine yerimde duramadım. Kürkçü Han'a geldim. Ee, Kürkçü Han'daki son fiyatları ve ip çeşitlerini sizler için göstereceğim. Hadi başlayalım. Yine Alize'ye geldik. Bu alt katta, Kürkçü Han'ın alt katında bu mağaza. İpler her zaman için çok pahalı oluyor. O yüzden ben buradan çok da bir şey alamıyorum. Yakında buradan aldığım iplerle size bir hırkayı, hatta montu nasıl ördüğümü anlatacağım. Burası Ören Bayan'ın fabrika satış mağazası. İpler hani çok ucuz mu derseniz bence çok ucuz değil. Şöyle fiyatlarını göstereyim. Ama çok güzel ipler var gerçekten. Hatta benim BİM'den aldığım ipler vardı ya. Ben bunların üç tanesini altmış beş liraya almıştım. Burada da e, tanesi yirmi altı lira. Yani aslında BİM'den almak fabrika satış mağazasından almaktan daha ucuza geliyor. Yine burada Ayda'nın bir mağazası var. Ben buradan daha önce Christmas ipleri almıştım. Şimdi şunlara bir bakacağım ben. dört yüz gramı e, yüz lira. Yani ortalama yine yirmi beş liraya geliyor. Ören Bayan'la aynı fiyat. Burada tam saf yün olanlar var, ipler. Bunların da paketi iki yüz liraymış. Herhalde dört yüz gram onlarda. Evet, çok güzel ama çok ısırır. Belki hırka falan yapılabilir.
Hep kaşındım diyor, hep şey ettim diyor.
<laughs> Evet, yine bizden daha profesyonel olan birinden e, bilgi aldık. Bu ipler çok güzel gerçekten ama o kızına bir şey örmüş, çok kaşındırıyormuş. Almamaya karar verdim. İşte merdivenlerden çıktık geldik. Olmak istediğimiz yerdeyiz. Biraz şimdi şöyle bir iplere bakalım. Ondan sonra da biraz fiyat soralım. Bakalım ne durumda. Enflasyon Kürkçü Han'da. Şimdi biz birazcık düğme araştırması da yapıyoruz. Şuradaki düğmeleri çok beğendik. Bunlar iki lira. Şunların fiyatları üç lira olmuş. Aa, bu çok güzel. Bunu istiyorum. Bu bir lira mı? Hı hı. Mükemmel. Şimdi ben bunları alıyorum. Bunların hepsi beş lira. Çok çok güzel kağıt iplikler var.
<laughs> Bu aa, o sesler. Evet, orada büyük bir buluşma yaşanıyor. Şurada fiyatlar var. Şöyle biraz bakalım. Çanta yapım malzemeleri. Bunlar on lira, yedi buçuk lira. Hep öyle fiyatlar. Şunlar dört lira. Büyük buluşma hala devam ediyor. Burada tığlar gerçekten dumping. Ay çok fazla gereksiz ürün baktık bu sefer. Hadi iplere gidelim. Şunları biliyorsunuz ben on iki liraya falan alıyordum. yirmi lira olmuş. Burada e, deri ipler yüz yirmi gram yumağı yüz elli lira. Ribbon ipler var. Simli çanta ipi mesela. Ne kadarmış bunlar bir bakalım. yüz. Yine ribbon ipler çanta için elli lira. Şimdi on beş liraya bir şey görünce mecburen burada durmamız gerekiyor. Bunlar nasıl bir şey? Bu ipler çok güzel. Ama kaç gram acaba? Bir kilo mu yani bunlar şimdi böyle?
Şunların fiyatlarını soralım. Bu kotonlar ne kadar? Ne kadar?
on beş lira iki yüz gram öyle. Evet buyurun.
Evet, bunlardan alacağız tabii ki. Yine benim bayıldığım bir ipçiye geldim. Benim BİM'den aldığım iplerden <laughs> yine burada da var. Burada da yirmi liraymış. Ören Bayan'ın kendi mağazasından daha ucuz. Ha, benim hırka ördüğüm ipler şu an. Ne kadar acaba bunlar burada? Evet, bunlar yüz beş lira olmuş. Geçen sene seksen beş liraya almıştım galiba Ören Bayan mağazasından. Yani hala çok ucuz. beş yüz gram o ipler. Burada koton ipler daha ucuz. Az önce on beş liraydı. Tabi bunlar da markadan markaya fark ediyor. Şu ipler çok güzelmiş. Kilosu da yüz seksen lira. yüz gramı on sekiz liraya gelecek. Çok iyi.
Şuna bayıldım. Bu çok güzel. Ha, mesela şu yan tarafta eğer e, ip satan fabrikacı amcadan laf yemek <laughs> istemiyorsanız gelip buradan on beş liraya alabilirsiniz. Burada da on beş lira ipler. Kürkçü Han maceramı sınırlı sayıda ip ve e, düğmeyle falan bitiriyorum. Gerçekten her şey çok pahalı. E, artık alışveriş yapmak Kürkçü Han'da bile çok zor. O yüzden bugünlük bu kadar. Eğer bir daha <laughs> gelmek istersem, ki öyle tahmin etmiyorum, yine geldiğimde bir video çekerim size. Hoşça kalın.